Ha.
Bak koyulaştı.
Tabii.
Tamam oldu mu o?
Dur biraz kaynasın.
Yok ben soda açtım anne.
Ha.
İstemem.
Yoğurt, ayran.
Hayır istemem artık.
Aa,
Ben yaptım tarhanayı.
sen yaptın da.
Ve karıştırıyorum, saatler oldu. Evet anne. Gaz mı kokuyor kız?
Aydın, şuna bir su doldur be anneciğim.
Ne, hangisine?
Şuna, şuna.
Tamam.
Şurada.
Tamam. İnşallah anne.
Rahatlayacağım beni. Bitti mi su? Doldur, doldur.
Doldur.
Bitti galiba onda.
Bitiyor. Öbürünü koyarım ona.
İyi. Tamam.
Ay o çok sıcak.
Şimdi değil.
Yarın koysam olur mu?